Merhaba arkadaşlar, ben Metin. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynuyoruz. P U B G, P U B G, P U B G zane. Evet arkadaşlar, bugün yine uzun maç ya ay belki uzun maç atarım, belki kısa maç atarım, belli değil. Ee, P U B G videosu çekmiştim. Ee, bir tane daha geliyor P U B G videosu. Çok çekiyorum. Ee, çünkü çekmeyi seviyorum. Evet. Bakalım şöyle çok şey gelmiş. Benim P U B G hesabım güzel. Bakın şöyle size her şeyi gösterebilirim. Ya şu kıyafet lazım bana, çıkmıyor kıyafet. Bakın şuradan mesela bakın. He bakın. Bakın bunlardan açın arkadaşlar varsa. Ee, niye açınca size e, şey veriyor. Eşya veriyor ve daha güçlü oluyorsunuz. O yüzden açın. Ben o yüzden açıyorum. Bakın. Ya güzel bir şey vermedi ama işte. Bir kere daha açabiliyor muyum? Yok. U C niye satın alayım? Arkadaşlar bu arada benim e, Roblox'ta e, Robux'um var. E, yüz elli Robux aldım parayla. E, neydi? Neyse arkadaşlar, uzatmayayım ben konuşmayı. Maça başlayalım. Ee, uzun maç mı başlayalım, kısa mı? Arkadaşlar çok uzun maç başladık. O yüzden arena atalım. Ee, bu bir sonraki videoda e, yine uzun maç atarız. Arkadaşlar bu arada bu benim bugünkü e, son videom. Yani mesela siz izlerken ben yine video atıyorum. Onu kapatıyorsunuz. Attığımı izliyorsunuz. O yüzden e, bugünkü yani son videom diyebilirim ama akşam da çekeceğim yani. Akşama kadar herhalde izlersiniz. E, izlediğinizde bir tane daha çekerim. Bu arada arkadaşlar hiç abone gelmedi ya. Ciddi söylüyorum, hiç abone gelmedi. Yani ben gelmesini istiyorum. Kaç kere dedim bütün videolarda abone atın, abone atın. Hiç kimse beni umursamadan atmıyor. E, atmayacaksınız, ben niye video çekiyorum o zaman? Ben abone istiyorum arkadaşlar. Yani abone gelmiyor. Sadece abimden başka hiç kimse atmadı ya. Abim videolarımı beğendi, abone attı yani. Abimden başka hiç kimse at atmadı ki. Atsalar sevineceğim ama atmıyorlar.
Niye atmadığınızı da bilmiyorum. Atmakta bir şey... Para, para almıyorum sizden ya. Sanki para alıyorum da atmıyorsunuz. Ben sizden niye para alayım arkadaşlar? Yani atın. İstiyorum atın ya. Yani böyle olursa video daha çok azaltacağım. Bakın sizin için çok çe e, neydi, çektim yani bir günde üç video geldi. Bir günde üç video. Yani sizin için yaptım. Daha dün kanalımı oluşturdum. üç video geldi oluşturduğumdan beri. Yani arkadaşlar e, lütfen şey abone atın. Adamlara bakın, kişi geldi. E, bu arada e, şey, belki zamanım olursa eğlence parkımızda başlayalım. Gelmezse zaten akşam çekeceğim. E, şurada adamlar bayağı bir e, kaç yaşım olduğunu bilmiyorum. Evet, beş leşim var. Hmm, Orada şarjör değiştirdim. Keşke ke, ay keşke kaçardım. O bomba atacağım inşallah arkadaşlar ölmez, belki gelirler diye. Biliyorsunuz bombayla adam öldürmek çok zor. Bakın adamlar gelmiyor ki yani. Bakın orada saklanıyor bu. Oo ya. Demin de öldüm yine öldüm. Arkalamak en iyisi. O zaman adamlar gidip arkalayalım. Şu anda burada çok adam yok. Hepsi zaten diğer tarafta. Ben bu e, bile bile burada olmadıkları için oradan ar- arkalayacağım. Evet şöyle. Aa, diğer adamı alsaydım. Demin canım azdı. Şöyle yine bomba atalım. O tarafa. Belki öldürürüm. Arkadaşlar bu, e, neydi? Bomba e, atın. E, mesela adam sizi öldürdü ya, orada kalıyor. Bomba atın ölüyor. İntikamınızı alırsınız. Yani ben öyle yapıyorum. Kalırsa gidiyorum bombalıyorum adamı. Şöyle yedileşti geldi. Şimdi adam buraya gelecek, o yüzden kaçıyorum. Belki bakın bomba da atabilir. Bakın bu burada. Bu da öldü. sekiz oldu. Kaçlı kombom var bilmiyorum ama combo var ya. Combo.
Bakın şurada. Kaç kere öldürdüm bu adamı. Üçlü combo yaptım. Usanmıyor, geliyor arkadaşlar ya. Öleceğini biliyor. On leş. Dörtlü combo. Bence adamlar kolay. Bana göre kolay geldi. Evet arkadaşlar, inşallah maçı da kazanırız. Ya ben adam göremedim. Hiç gelmedi. Ne yapıyorsun? Oo, beşli combo arkadaşlar, çok güzel. Bakın adamlar gitti gitti. Arkandayım ben senin. Bak bak bak. Oo, son adam ben öldürdüm ve maç bitti arkadaşlar. Evet, birinci oldum. on üç leşim var. İyi oynadım mı oynamadım mı yorumlara yazabilirsiniz. altı dakika oldu. Şu arkadaşlar da liste gönderdim. Ee, niye e, e, neydi? He, niye iyi oynadılar benimle birlikte? Belki liste e, arkadaşlar bu arada bu e, bir iki de P U B G çektiğimde abimle birlikte arkadaş olarak çekeceğiz. Video bitirmeyeceğim. Ee, evet biraz daha çekeceğim arkadaşlar. Zamanım daha var. Bakın şuradan bir şeyler. Arkadaşlar bana P U B G'de ne gelmişse alın, belki güzel bir şeydi. Yani almazsanız gelişemeyeceksiniz. Ben her şeyi alıyorum, gelişiyorum. Bakın bakıyorum ben hep bir şeyler var mı diye. Evet arkadaşlar şu anda ee, neyse. Arkadaşlar şu arkadaşlar liste kattım, kabul etmedi. Evet etmedi ama neyse. Ee, ne? Neyse arkadaşlar orada bir sorun çıktı internetle ilgili. Ee, ama ben iptal dedim. Evet şu anda yine arena atalım. Çok uzun maç çektik. Bundan sonraki videoda e, uzun maç gelecek. Arkadaşlar biliyorsunuz e, arenada iki üç kere e, bir kere kazandım ilk başladığımda, iki kere kaybettim. Adamlar güçlüydü. Uzun maç attığımdan beri hep kazanıyorum. Adamlar üçlü geliyor yani o kadar rağmen e, adamları öldürüyorum. He bir de ben şunu soracaktım. Arenada niye altı x yok? Ben altı x istiyorum, yok. Maç ne ara başladı ya? Arka, arkadaşlar biz geldik, maç başlamış. Bak sıkıyorlar. Adamlar göremiyorum ya. Adam göremiyorum hiç. Bakın.
İki leş aldım arkadaşlar. Yani ben, ben üçe bir dalıyorum, hep alıyorum. Ama adamlar güçlü. Birisini aldım, diğerini alamadım. Üç kişi geldiler. Sonradan bir kişi daha geldi. Arkadaşlarım da bana yardım etmedi. Yoksa alırdım. Ya iki kişi geldi, diğeri de önüme geçti, alamadım. Ama yere yatarsam ben çıkarım. Arkadaşlar çıkmıyor adam, korkuyor ya. Heh, öldürdü. Arkadaşlar P U B G'de ben güzel oynuyorum. Yani seviyem e, biraz az olabilir ama güzel oynuyorum. yirmi dört seviyeyim yani. Ya ama ben ona bayağı sıktım, ölmedi. Neyse sorun yok. Yani bir, bir yeniyoruz. Bir adam ölmüş ya. Neyse. Nasıl güzel. Ya öldüm ama bir sayı atlattım en azından. Bizim arkadaş sadece dört numara var. Ona da hiç kimse yardım etmiyor. Bak öldü. Onun şey intikamını aldım dört numaranın mesela. Biz hiç kimse yardım etmediği için yani adam çok öldüremiyoruz. Bakın orada. Bakın. Evet, dokuz beş üçlü combo. Yani bu, ben bu da en oynayanlardan biriyim. Arkadaşlar iyi oynadım bence. Adam da gelmedi. İki kişi birden. Ya onu alıyordum birden hemen sıktılar. İki kişi bana sıktı, arkadaşım hiç sık-, sıkmadı bile. Bakın arkadaşlar oraya bomba geldi. Belki fark etmezler, ölebilirler. Aa, ben, aa, bakın arkadaşlar bombayla adam aldım. Gördünüz mü? Kaçmamış, o yüzden bombayla adam aldım. Evet güzel. Adam göremedim. Ya bak şimdi ayağa kalkıyorum, adam görünüyor. Ya onu alıyordum. Ya anladı. Neyse sorun değil. Sonuçta yeniyoruz arkadaşlar. Zaten şimdi öcümü alırım ondan. Yanladı o beni çünkü.
Ya bir tanesini aldım, diğerini de alacaktım ya. Evet arkadaşlar şu anda e, adamı alacağım üçünde. E, bak kaç kişi gelmiş bakalım, alacağım çünkü ona göre. Bakalım, evet aldım. Yani Y'ye atsa da beni öldüremez adam. Bakın şu tepedeki adama gıcık oluyorum ya. Gıcık oluyorum. Evet tepeye çıkıyorlar. Oo ya yeniliyoruz. Durun bana, ben alayım. Ya alacağım diyorum, alamıyorum. Arkadaşlar yenildik ya. Ya ama ölmüyor, haksızlık bu. Oradan hep yaparsa öleceğiz. Bak işte otuz sekiz öleceğiz. Ya niye ölüyorsun? Ya dört numara, ay üç numara. Ya bomba attı ya. Evet, kaybettik arkadaşlar. Bu maçta kaybettik ama sorun yok. Normalde maç başlasaydı ben... Bakın, bakın Allah aşkına takım birincisi benim ya. Yani bütün adamlardan iyi oynadım. Arkadaşlar bir, ma- bir maç daha atıyorum, sonra videoyu kapatıyorum. Çünkü çok oynadım. P U B G'yi sevenler e, seviyorum yazabilir. P U B G'yi de bilenler çok var. Yani bazıları biliyor, bazıları bilmiyor. E, yani ben de iyi oynuyorum P U B G. Bu, bu, şu anda bir video daha çekmiştim, o yükleniyor. Ona da bakarsanız e, sevinirim yani. Abone atmıyorsunuz. Üzüldüm ben. Üzüldüm. Vallahi üzüldüm arkadaşlar. Abone atmadınız. Arkadaşlar lütfen atın. Bir günde üç video geldi. üç. Niye atmadınız abone ya? Abimden başka hiç kimse abone atmıyor. Sinirlendi. Abone atmadı. Abone atmazsanız ben de böyle kötü oynarım valla. Abone gelsin istiyorum, gelmiyor. O zaman gelmesin diye diyeyim, gelsin. Ya. Evet arkadaşlar şu anda adam alamadım. Hiç adam alamadım. Adamlar güçlü çünkü. Hem bana ne almayayım? Yok.
Adam da çıkmıyor ki alayım. Heh, öldü. Ya yanladı ya. Öl bir sen. Öldü. Güzel. üç ölmemiş. Aldım. İntikamı aldım. Ya adam da ölmüyor ki. Hiç kimse ölmüyor. yirmi dakikada bu maç. Orada adam var üç numara. Bak. Adam aldım. Biliyorsunuz e, P U B G oynayanlar biliyor. Uzi yakında çok güzel bir silah. Yani yakında alıyor adam. O yüzden yakında Uzi'yi yana e, silahlarda alın. Ya sıkıştırdılar, bir önden vurdu bir arkadan vurdu. O yüzden alamadım. Birisi, birisi buraya gelmiş. Oo ya. Oradan sıkıyor iki saat. O zaman intikamımı alayım ben. Aldım. İntikamı aldım. Şu anda bir tane daha adam var. Aha. Ya diğerini alacakken diğeri sıktı, alamadım o yüzden. Neyse sorun yok. Bak yere, yere yatmış. Ben alıyordum ya. Keşke ben alsaydım. on e, çok yeniliyoruz ya. Canıma bakın. Kaç canlı adamı aldım. Arkalıyorlar diye ben de arkalayacağım. Evet. Bunu da aldım. Üç kere bu adamı aldım sanırım. Üç kere. Evet arkadaşlar, adam çıkmadı. Adam çıkmadı. Bomba atarken ben adamı alacağım zaten. Ya ama kaç kere vurdum adam işlemedi. Öf ya, şuradan alayım. Eh, ya alıyordum, niye olmadı? Adamlar vuruyor mu işlemiyor ya. Bence hile. Öf. Yakından da şey yapamam ki diye uzaktakini alacaktım. O yüzden yere yattım. Yakın, sonra yakınıma adam geldi.
Sıkıştırdılar işte böyle olduğunda gıcık. On yedi yüz on otuz bir. Yani şu anda bakın sıkıyor. Olmuyor değil mi? Sıktım adamı işlemedi. Hile var adamlarda ya. Ben noob oynamıyorum. Adamlarda hile var. on leşi ben aldım. Yani takımın birincisiyim. Bak oradaki adam orada da saklanıyordu. Gördüm ama diğerini intikamımı alacaktım. İntikamımı alacağım şu adamdan. Ya oha, kaç kişi gelmiş, bizimkiler hiç yardım etmiyor, uyuyor. Öldü. Ya ölmeyeceğim. Ya diğerini aldım, diğerini alamadım. Bakın şu tarafta adam var. Şöyle bakayım. Oo ya öleceğim ben. Ben öldüm. G G. Evet, kaybettik bu maçı da. Üzgünüz ya. Bakın takım birincisi benim. Adamlar kolaydı. Bizimkiler hiç alamadı. Baksanıza on iki leş. Yani. Hem de bakın yirmi iki leş almış adam. on birli combo yapmış karşı takımdaki. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Ee, bu P U B G videomuzda arena atarak oynadık. Güzel bir ma- maçtı. Bir tanesini de kazandık, diğerini kazanamadık çünkü adamlar güçlüydü. Ee, aslında güçlü değildi bana göre de bizimkiler alamadı ya. Neyse, e, bu videonun sonuna geliyoruz. E, like atıp abone olmayı unutmayın. E, e, ne diyecektim ben? He arkadaşlar bir de e, bakın şurada ben e, neydi, kostüm istiyorum. Bir de bakın size özel bir şey göstereceğim. Bakın şimdi. Bakın ben bu kostümleyim ya. Artık bunlayım. Bunu bilenler vardı. Aa, ben bu kostümle olacağım. Niye diğer kız kostümde. Neyse arkadaşlar uzatmayayım. E, like atıp abone olmayı unutmayın. E, bu a, bu videoda arena attık. E, güzel bir maçtı bence. Neyse hoşça kalın. Bay bay.